YGYO inceliyoruz arkadaşlar. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklık. 9 liralar civarına kadar bir potansiyel düşüş olabilir demiştik. Nerede demiştik bunu? 11 liralarda demiştik. 11 TL'lerde bir düzeltme şart. 9 liralara kadar bir düşüş olabilir. 9 liralardan bir toparlanıp tekrardan yukarı atak gelebilir. Tekrar 12-13 test edilebilir demiştik. Şimdi arkadaşlar baktığımızda Yeşil GYO güzel bir şirket. Eder fiyatına değineceğiz. Temel bilanço detaylarına, takas detaylarının hepsine değineceğiz. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sizin için yararlı olacaktır. İsteyen de direkt geçebilir, çıkabilir. Sizin kendi <laughs> kararınız. Bilgi sahibi olmak istiyorsanız izlersiniz arkadaşlar. Eder fiyatına varan hepsini söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenirseniz like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz analizini istediğiniz ya da bizim gözden kaçırdığımız bir şey varsa onları yorum kısmına yazmayı unutmayın. Verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen arkadaşlar olanakları hesaplıyoruz. Olasılık hesaplamasıdır. Grubumuza katılmak isterseniz isteyen özel, isteyen normal grubumuza videonun altındaki açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten gruba katılmak istiyorum şeklinde mesaj yollayabilirsiniz WhatsApp'tan. Şimdi arkadaşlar Yeşil GYO 9.56'ya fitil atıp çekiyor. 9.55, 9.56 bunlar destek noktası. Şu anda 9.60 bir kapanış olmuş günde. Eksi 4 yemiş. 9 liraya hala gelme şansı var. 9 liralara kadar düşebilir diye düşünüyorum. 9 liralardan daha altına ineceğini düşünmüyorum. Buralardan bir toplayıp yukarı yönlü hareket yapıp devam edebilir. Çünkü bunu neye dayanarak söylüyorum? Temeline dayanarak söylüyorum. Geçmişte teknik olarak biz bakmıştık. Teknik olarak hedefimiz neresiydi? 12 liraydı. Bize 12 lirayı zaten verdi bu arkadaş. Bu çizime gidip 1,5 ay önceki videomuzu da Borsa Bilgini YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Duruyor orada, silmedik. Ne dediysek hepsi orada geçerli duruyor. Orada da daralan kamamız vardı. Patlayacak dedik. Patladı. Güzel de kar verdi. %50 mi %60 mı ne kar verdi. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Buradan yine 12 liralara hatta daha üstüne doğru bir yolculuk yapma potansiyeli var mı? Var. Neye göre söylüyorsun abi bunu diyorsun? Söyleyeyim hemen kardeşim. Neye göre söylediğimi hemen söyleyeyim. Bak şimdi hissenin arkadaşlar şunu şöyle bir kaydırayım. Bu göz önünden bir gitsin. Şimdi arkadaşlar bakın takasına geldiğimizde %43'ü dışarıda, %57'si toplu. Bugün baktığımızda Bank of America %31 mal almış. Yapı Kredi'den %14, İş Bankası'ndan %12 mal alınmış. Deniz Vakıf Akbank satmış. %98 satıcılı, %76 alıcılı. Bu ne demektir? 9 liraya hala gelme potansiyelinin yüksek olduğunu bize belirtir. 9 liraya kadar hala gelme şansı var. 9 liralardan tepki alabilir. Buralardan dönme ihtimali var. Ama sen işini garantiye alacaksan kademeli mal toplayacaksın. Ya da kademeli almayı düşüneceksin. Ya da beğenmiyorsan hiç almayacaksın. O sana kalmış. Ama kaçırmak istemiyorsan buralardan kademeli de alınabilir diye düşünüyorum. Bak mesela Pehol'ü biz 10 gün önce söyledik. Adam 3. tavanına girdi. Bugün özellikle de gitti geldi %20 artı kar verdi bugün sadece.
Bunun gibi potansiyelleri kaçırmak istemiyorsan abone olmayı unutma. Şimdi bak mal bugün satıcılı duruyor daha. Yani ne demektir? Aşağı daha salmaya devam edebilir. Zaten bugün eksi 4 gitti adam. 9 liraya gelme olanağı yüksek. Anlık dönüş olabilir. Birisi alabilir. Kaçırmamak istiyorsan kademeli mal almak mantıklı olabilir. Temel analiz raporuna baktığında malın hasılatının 42 kat artmış olduğunu, brüt karının 4,5-5 kat arttığını, faaliyet karının %58 arttığını, nakit ve benzerini, bunlar yıllık olarak arkadaşlar. Geçen yılla bu yılın kıyaslaması. Nakit ve benzeri adamın neredeyse 206 kat gitmiş. <coughs> 206 kat gitmiş. 206 kat kâra geçmiş. Geçen yıl 771 milyon olan pardon 771 bin lira olan nakit ve benzeri bu sene 175 milyon kasada nakidi var. Stoklarında 10 katlık, 10 kata yakın 9,5 katlık artış var. Dönem varlıklarında 6,5 kat artış var. Duran varlıkları %119 kar yapmış. Artışa gitmiş. Kısa vade yükümlülükleri %45 artmış. Uzun vade yükümlülüklerinden %13 ödenilmiş. Öz kaynakları %982, yani 10 kat artışa gitmiş. Yani bilançolar güzel duruyor. Karlılıklar gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Bunun yanı sıra adamın arkadaşlar şöyle hemen şunu alayım. Bunun yanı sıra adamın 51.65 eder fiyatı var. Adam kaç parada işlem görüyor? 9.60'da işlem görüyor. Hadi tamam mı? 9 liraya düştüğünü varsayalım. Aldın üstüne yattın. Kendi adıma konuşuyorum arkadaşlar. Yani ben olsam boşta daha güzel potansiyel hisselerim var. Mesela ben PHOL'e girmişim. PHOL'den %30 kar almışım. Devam ediyorum tavan tavan. Bunu beklememe gerek var mı? Yok. <coughs> Bunları yakalamak istiyorsan videonun altındaki linklerden grubumuza da katılım sağlayabilirsin. Bak 9.60'da işlem görüyor. Kaç para? 51,5 lira eder fiyata sahip bir şirket. 9.60'da işlem görüyor. Şimdi bunu almak mı mantıklı yoksa eder fiyatı 1 liralık hisse senedini 11 liraya almak mı mantıklı? Sen düşün. Temeli ortada. Temeline göre adam 4-5 kat ucuz. Teknik anlamda güzel yerde benim gördüğüm, benim görüşüm. <clears throat> Gerisi sende. Yatırım tavsiyesi değildir. Alır ya da almazsın. O sana kalmış. Ben adamda potansiyel daha görüyorum arkadaşlar. Hedef vermeyeceğim. Güzel yerlere gidebilir diye düşünüyorum. Gitmeye de bilir tabii. Bu şimdi buradaki risk her zaman risk var. Risk borsada her zaman olacak. Benimle gel çalış, çalışma. Arkadaşların dediklerini yap, yapma. Kimse %100 diyemez kardeşim borsada. Borsada her zaman risk vardır. Bu risk her zaman olacak. Bunu bilerek yapın yaptığınız işlemleri. Yani 51 liralık işte hisse senedi o 9,5 lirada 9.60'da işlem görüyorsa bir daha düşünün arkadaşlar. Kararınızı ona göre verin. Karar sizin, para sizin, kar sizin, zarar sizin. Biz karışamayız. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Al sat tut tavsiyesi kesinlikle değildir. Grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenirseniz like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz ya da yanlış söylediğimiz bilgi varsa bunları düzeltmek amacıyla yorumlarımıza bol bol yorum bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.